Günaydın kızlar.
Tuvaletini falan yapar.
Gördüğünüz gibi ahır yine batmış bir durumda. Her sabah olduğu gibi. Ve üstüne yatmışlar. Yine her tarafları batık bir şekilde. Kızlarda bir değişiklik yok yine.
Güzel.
Pekmez hamile değil diyorlar. Şöyle yani sence hamile değil mi?
Yok, hamile ya. Ya hem de son hamileliğin son zamanlarında.
Bence de hamile. Evet.
Yani biz tam gününü bilmediğimiz için birkaç gün içerisinde bekliyoruz yani. Her an olabilir.
Evet.
Her gün takip ediyoruz.
Yani pekmez kesinlikle hamile değil diyenler var. Ama birkaç günü kalmış diyenler de var tabii.
Ya belki ekrandan öyle görebilirler.
Evet. Batmış yine altları.
Yani
Biraz sonra yine tarayalım bunları. Temizleyelim kakalarını.
kesin hamile yani. Sabah temizliğine başladık.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Böyle çalışacağız.
Evet, buraya sandalye koyduk. Arada bir oturuyoruz Moka'nın emmesini beklerken. Öyle bekliyoruz burada. Pekmez geçen yaramazlık yaptı. Kafasını buraya sıkıştırdı. Değil mi? O zaman daha tahtaların arası biraz daha sıkıydı.
Ee,
Geri de çıkaramamış. Sonra eşim onu söktü. Yeniden araya bir tahta çaktı. Bu sefer de alttan bakacağım diye uğraşıyor.
şu kızım dedi. Huysuz kız bu.
Evet. Hava da yine çok soğudu burada. Dediğimiz gibi Mart geldi. Yine havalar soğudu. Kızım, sen oradan bana mı bakıyorsun? Evet. Moka hala burada. Moka'nın yerini henüz değiştirmedik. Şu doğumlar bir başlasın bakalım. Ondan sonra diğer küçük danaların yanına alacağız inşallah Moka'yı da. Moka düştü. Ona çok üzülenler oldu. Ee, ama onun düşme sebebi yerleri yıkadığımız için değil. Hani Moka düşmüştü ya, video atmıştım ya.
Moka sürekli çok hızlı koştuğu için böyle ara ara düşüyor yani.
Evet. E, yerleri yıkadığımız için düştüğünü zannediyorlar herhalde. Halbuki diğer inekler e, mutlaka çiş yapıyorlar falan. O ıslaklığı biz fırçayla alıyoruz, dışarıya atıyoruz. Ama yine de tabii hemen kurumuyor bu ıslaklık. O yüzden belki de Moka'nın ayağı kaydı düştü.
Moka çok hareketli, çok yani hızlı koşan bir buzağı danamız.
Evet.
Yani sakin değil. O yüzden de oraya buraya sürekli koşarken e, şey yapamıyor.
Evet. Evet, sütü olan öyle değildi ama değil mi?
Duramıyor yani. Evet. Sütü olan öyle değildi o kadar.
Yani tul- tulumbayı bıraksaydık belki tulumba da aynı olurdu. Çünkü tulumba da çok hareketli.
Evet, tulumba da. Tulumba da o da çok hareketli bir şey.
Hı hı.
Yani o da aynı şekilde şey yapabilir. Her, mesela biz bunu dışarı e, hava güzelken çıkartmış olsak ya bunlar kendine zarar verebilir.
Evet. Evet.
Ta ki böyle üç ay dört ay falan kendileri sakinleşesiye kadar salmak biraz zor olacak yani bizim için.
Evet. Şey vardı ya, e, Kadayıf'ın bir tane oğlu olmuştu, balo olan. E, o sat, satmamıştık daha o zaman. Onu ilk dışarı çıkardığımızda hatırlıyor musun?
Evet. Evet evet.
Düşmüştü, boynu kırıldı sanmıştık.
Çok çok kötü bir şekilde düşmüştü, yuvarlanmıştı.
Evet. O da yine üç aylık falandı herhalde değil mi o düştüğünde?
Yani yüksek bir yerden atlamıştı. üç aylıktı. E, yani hayvanlar e, şeyler e, buzağlar küçükken kendilerini bir ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Evet.
O yüzden bir müddet korumak gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Korumazsa yoksa bir olmadık sakatlıklar ya da ölüme kadar giden tehlikeli tehlikeleri atlatıyor yani.
Evet. Allah korusun. Evet. Sıra bu tarafta. Lokum Hanım'da bir değişiklik var mı? Bakalım şöyle.
Bu da bir hamilelik belirtileri her geçen gün biraz daha fazlalaşıyor.
Belirtileri var değil mi? Hı hı. Artık hamilelik belirtileri diyoruz da e, doğum belirtileri dememiz gerekiyor değil mi?
Bu şeyden e, evet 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 doğru, doğum belirtileri, pardon, doğum belirtileri daha da her geçen gün biraz daha belli olmaya başladı.
Yanlış söyledim. Hı hı. Evet.
Ee,
Pekmez şey pardon e, lokum hiç dokundurmuyor değil mi? Sağdırmaz falan.
evet bu evet bu
Bir denesene, bir elini bir dokun bakalım ne yapacak.
bu biraz huysuz bu kız.
Evet.
Kızım
Şey e, sağmak e, mesela hani nasıl olacak?
ya şimdi e, şey yapma, huylandırmayalım.
Huylandırmayalım mı diyorsun?
Şimdi bu e, şey yaptığı zaman memelerini falan hani böyle kaşığı vereyim falan diye tozunu toprağını atarken şeyleri e, çok huysuz, hemen tepiyor falan, e, yatıveriyor olmazsa yere.
Hı hı.
<laughs>
Sağdırmayacak diyordun ya, o yüzden dedim hani görsünler bakalım diye.
E, öyle gözüküyor bakalım ne olacak.
Neyse bak.
Tamamen yat çöküyor yani. Biraz şey yaparsan, zorlarsan da.
He he, evet. Şeyde problem yoktu. Kadayıfta maşallah. Kadayıf benim favorim. En sevdiğim kızım.
Evet, çok mazlumdur kızım bu, iyi.
<laughs> Evet. İnşallah o şekilde gider. Sonra bizi şaşırtmaz. Değil mi kızım? Kadayıf da böyle her gün kuaförden çıkmış gibi. Saçlarını sanki böyle perma yaptırıyormuş gibi. Bakalım. Yine mi kuaföre gittin sen? Bizden gizli. Eşim birazdan yemlerini verecek. Ben e, her seferinde şekerpareye gülüyorum. O kadar komik yem beklemesi var ki. Bir sağa bir sola sürekli hareket ediyor. Biraz sonra onu göreceksiniz. Tahin ileri geri hareket eder.
Pekmez de öyle. Bazen tahin e, yemliğe çıkıyor. Yem gelmeyince sabırsızlıktan. Kızı da ona çekmiş. Geçen gün o da yemliğe çıkmıştı. Pekmez Hanım. Pekmez seni çok merak ediyorlar. Sürekli yorumlarda yazıyorlar pekmez doğurdu mu, pekmez doğurdu mu? Bazıları da siyah olduğu için pekmeze zeytin diyorlar. Hatta e, pekmezin ismi, pekmezin yavrusunun ismi şu anda koyuldu, hazır. Zeynep Hanım şu anda e, soyadını hatırlayamadım. E, dedi ki kızı olursa çikolata olsun, erkek olursa ödül olsun. Pekmezin yavrusunun ismi hazır. E, Lokum'unki zaten hazırdı. Musa Mert Cırdı. Onun ismini koymuştu. E, annesinin ismi kızı olursa pişmaniye olacak. E, eğer erkek olursa da bebeğinin babası Paşa olacak ismi. Sonra bir şey daha var. Baklavanın yavrusunun ismini benim Güneşim koydu. Güneş dedi ki, babaanne kız olursa çilek olsun, erkek olursa kivi olsun dedi. Ben de tamam kızım dedim, seni mi kıracağım dedim.
Geç kızım bakalım. Geç.
Sen ne istersen olsun dedim. Baklavanın bebeğinin ismi de hazır şu anda. Evet, yemlerimiz geliyor herhalde. Yem mi saman mı?
Saman veriyorum bugün.
He, şey, şekerpare yemde heyecanlanıyor.
Evet, biraz sonra zaten e, ot da vereceğim.
Bakalım. He he, tamam.
Kurutulmuş ot da vereceğim. Az bir saman vereceğim, yem vereceğim, arkasına da ot vereceğim.
Tamam. Saman, kuru ot ve de yem.
Evet.
Tamam.
Yem, saman, hep üçünü birden vereceğim.
Evet. Saman ve kuru ot da o kadar heyecanlanmıyor da yemi hemen kokusundan mı anlıyorlar? Ne yapıyorlarsa çok heyecanlanıyorlar.
Tabii tabii sesinden anlıyorlar hemen. Yem dağıtmaya başlarken sesinden, tıkırtısından anlıyorlar, hemen başlıyorlar heyecanlanmaya yani.
Evet. Evet. Demek ki onun bir tadı farklı herhalde. Tatmak istemezdim tabii ki. Merak da etmiyorum.
Kızım, dur bakayım kızım, dur. Dur kızım bakalım.
<laughs> Evet, heyecan başladı.
Al kızım bakalım.
Evet. Bundan bahsetmiştim. Görüyor musun?
Kızım, al bakalım.
Babası hemen ver hadi. Çok sabırsızlandı.
Dur vereceğim. Sabırsız da vereceğim sana.
Evet. Bu kadarmış.
Al bakalım. Bugün hareketi az yaptı herhalde.
<laughs> Olsun, yine de görebildik. Biraz sonra da kuru ot gelecekmiş. En sevdiğinizden, mis kokulu olandan.
Önceden ben bunlara kesinlikle yaklaşamazdım. Şimdi anne kız gibi olduk. Böyle her işlerine koşuyoruz biz bunların artık. Havalar ısınsın ama hepinizi yıkayacağım ben. Kurtulacaksınız bu pisliklerden. Eşim sadece bu tarafını yıkıyor. Ee, hayvanların altlarını yıkamıyor. Oralar kuru. Bu tarafı yıkamak zorundayız. Neden?
Bu tarafa e, sidikleri ve kakaları bu tarafa biriktiği için e, çok pis kokuyor.
Evet. Evet.
Asitler e, yani içerisi asit oluyor.
Onları da rahatsız eder zaten değil mi bu koku?
Tabii hayvanlar da hasta olabilir. Yani mecburuz bu, bu alt kısımları yıkıyoruz.
Evet, sadece bu tarafı.
Fakat e, ön taraflarını yıkamıyoruz. Niye?
Hı hı.
Kuru kalsınlar diye.
Evet.
Yattıkları yerlere e, ıslak kalmasın diye yıkamıyoruz.
Evet. Tulumba artık yakında emeği bırakacak, değil mi?
Evet, bırakacak. İki buçuk aylık oluyor.
Hı hı.
Artık bırakmayı düşünüyoruz bakalım.
Evet.
Nasıl olacak bilmiyoruz artık.
<laughs> Bakalım nasıl bırakacak.
<laughs>
Oğlum çok zorlanacaksın sen. Sen bir bağımlısın çünkü. Süt bağımlısı.
Evet.
Süt olan da aynı sürede bıraktı zaten.
Tabii bu da iki buçuk aylıkken bıraktırdık bunu da.
Evet.
Artık annesini biraz rahatsız etmeye başladıydı.
Evet, çok tepiyordu annesine, kafasıyla tepiyordu derken yani başıyla vuruyordu annesine. Tulumba artık yem yiyebiliyor, o yüzden e, sütü bırakmasında bir sakınca görmedik. Sadece sütle beslenince de zaten herhalde faydası da olmaz değil mi?
Tabii tabii büyüyemez yani. Tabii.
Büyüdükten sonra hala süt içmeye devam ederse.
Zaten belli bir aydan sonra faydası da yok sütün.
Evet.
Gelişimini bile engelliyor yani, zayıf bırakıyor.
Evet.
Artık zamanı geldi oğlum iyice.
Hı hı.
E, iki buçuk aya neredeyse oldu yani, bir iki gün sonra.
Evet. Hı hı.
Yemini de yiyor, samanı da yiyor.
Evet. Göremiyorum, yüzünü göster bana. Yemlerini, samanlarını bitirdiler. Şimdi kuru ot bekliyorlar. Evet, geliyor kuru otlarınız.
Kızım. Geç bakalım kızım hadi. Geç, geç. Geç kızım bakalım. Al kızım bakalım. Al. Şu kafanı çek kızım şöyle. Ha.
Şimdi onlar otlarını yerken birazdan Noka'yı salacağız. Oğluş, acıktın değil mi sen de? Biraz beklemen gerekiyor. Baba otları versin, ondan sonra da seni bırakacağız. Anneyi emeceksin.
Geç kızım, geç.
Bu arada bizden selam bekleyen kardeşlerimiz var. Feyza ve Oğuzhan Kalaycı. Ee, onlara buradan çok selamlar gönderiyorum ikisine de ve bizi izleyen herkese. Ee, bu arada bir de oğlum kendine yeni bir kanal açtı. O, o da yaban hayvanlarıyla ilgili videolar çekiyor. Destek olursanız seviniriz. Ee, o linkini bırakacak. Takip ederseniz, abone olursanız mutlu oluruz. Teşekkürler. Her videoda söylemeyi unuttuğum bir şey var. Ee, kanalımıza abone olur musunuz? Bunu aralarda söylemek gerekiyormuş. Ben hep unutuyorum. Ee, izlediyseniz, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz birazdan. Hepsi de seviyor değil mi kuru otu?
Seviyor, hepsi de seviyor.
Hani ayırt eden yok herhalde şimdiye kadar.
Yok. Hepsi de seviyor. Sadece küçük buzağlar yemiyor.
Tabii onlara daha vermiyoruz zaten.
Onları bilmiyorlar daha. Fakat dışarı çıktıklarında onlar da öyle. Biraz daha büyüdü mü de hepsi isterler.
<laughs> Evet.
Geç kızım bakalım. Geç. Tamam kızım geç.
Daha önceki videolarda şey yazıyorlardı. İşte çok az veriyorsunuz falan. Bu az mı sence?
Yok ya olur.
Ya da biz hepsini çekmiyor muyduk acaba ne kadar verdiğimizi?
Ya veriyoruz ya. Günde üç defa veriyoruz. Hem saman veriyoruz, hem yem veriyoruz, ot veriyoruz.
Evet. Ya tamamını çekmemiş miydik acaba?
Yani
Biz belki eksik çektiysek videoları, bazı videoların altında öyle yaz- yazanlar olmuştu.
olabilir belki. Daha uzun çekmediysen ondandır yani.
Hı hı, hani daha az verseydiniz diye <laughs> bir alay eder gibi bir yazı vardı da o aklıma geldi şimdi.
Kısa kısa. Bolcadan veriyorum.
Evet. Daha ne olsun?
Zaten
Evet.
güzel beslenme olmazsa hayvanlar hepsi hastalanır, kışı çıkamaz.
Hı hı. Evet. Şimdi şey zannediyorlar herhalde.
Ölürler yani.
Biz az yem veriyoruz da süt ondan az zannediyorlar. Halbuki bizim inekler zaten sütsüz inek.
Tabii yani öyle yani çok sütlü bir mesela Jersey ırkları falan var.
Hı hı.
E, bir de bir şey daha diyorlardı.
Holstein mı?
Holstein, he, Holstein.
Evet.
Bunlar süt inekleriymiş.
Hı hı.
Bizimkiler yani e, hem kırma hem de simental kırmaları, e, bir de şey e, neydi?
Evet. Evet.
Şu bizim tahinin şeyi cinsi ne demiştik?
Montofon?
Montofon, he, Montofon.
Hı hı. <laughs> Aslında hiç anlamam ama nedense birdenbire aklıma geli geliveriyor.
He, Montofon, evet. Evet, Montofon cinsi o da, o da kırma.
Hı hı.
Ya Montofon cinsi zaten et üzerine.
Evet. Şey, kadayıf neydi? Kadayıfın cinsi?
Ee, kadayıfın cinsi aldığımız kişi söylemişti. Simental e, Cerse.
Jersey. Hı hı, tamam.
Cerse kırması dedi.
Evet. Çünkü bunların aralarında, yani diğerlerini hani bilmiyoruz, hepsinin sütünü sağmadık ama en süt veren kadayıf çıktı şimdiye kadar.
Evet.
Biz de kadayıfın sütlü olduğunu bilmiyorduk aslında.
O da
Onun yavrusu vardı, bahsettiğimiz baloğlan. Meğer o emiyormuş emiyormuş, biz zannediyoruz ki biz e, az, o emdikten sonra az alıyoruz, yarım kilo falan süt çıkıyor. Sonra kadayıfı e, yavrusunu sattıktan sonra bir de baktık ki meğer sütü varmış kadayıfın.
evet, sab- sabah akşam sekiz kiloya yakın süt veriyormuş. dokuz kiloya süt veriyormuş yani.
Evet, evet. Ama sonradan işte e, az bir sütünü alabildik. Hani zamanla sütü kesiliyor ya. O yüzden şimdi ama e, yavrusuyla paylaşacağız inşallah. Kadayıf, ona göre bak baştan anlaşalım.
Tabii yani bizim en sütlü ineğimiz bu.
Hı hı.
O da günde yani yazın e, şöyle söyleyeyim, dışarılarda gezerken, çayırda otlarken e, o zaman tabii ki çok güzel besleniyorlar.
Evet. Evet.
O zaman sekiz kiloya kadar çıkıyor bildiğimiz kadarıyla.
Hı hı. Sabah dört, akşam dört, sekiz kilo aldığımız zamanı ben de biliyorum.
Evet, evet, o çıkıyor yani.
Hı hı.
Öbürlerinden üç, üç kilo, dört kilo.
Evet. Aslında biz kadayıfı sağıyorduk. Ee, biz bilmediğimizden eşimin de biraz baskısıyla e, bırakmak zorunda kaldık. Ama erken bıraktırmışız. Normalde iki ay kala mı bıraktırılıyordu?
Hmm.
Kuruya çekmek deniyormuş ya.
Ya kuruya çekme üç ay dört aylıkken falan diye biz altı aylıkken falan <laughs> kestik yani.
Yani evet. Yani biz çok erken.
Yanlış yaptık.
Biz e, doğuma kaç ay kala? dört beş ay kala mı kesmiş olduk o zaman?
altı ay falan falan dört beş ay kala falan kestik.
Doğuma, ha, doğuma altı ay kala kesmiş olduk. Tamam. Yani normalde biz sağacaktık ne güzel.
beş ay kala.
Sütümüz fazla olacaktı ama eşim böyle yaptı.
Biz erken, evet. <laughs> Erken bıraktırmışız.
<laughs> Evet, erken bıraktırdım. Ne yapalım artık, nasip değilmiş diyelim. Belki bebeği daha güzel beslenir bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Geçti artık zaten.
Gel oğlum bakalım. Gel.
Bakalım anneyi bulabilecek mi? Yine baklavanın yanına gitti.
Gel, gel oğlum bakalım buraya gel. Yavaş oğlum yavaş. Geç oğlum bakalım. Geç. Hadi bakalım.
Hoppa. Moka'dan akrobatik hareketler. Evet.
Annenin vurduğu yerde gül bitermiş. Vermemiş miydin onlara?
Nasıl?
Onlara vermemiş miydin?
Vermiştim de yine yeterli gelmiyor. Daha fazla veriyorum.
He, tamam. Ben de verdin diye biliyordum da o yüzden.
Var önlerinde biraz azalmış, tekrar devamını veriyorum.
He he, takviye yapıyorsun.
Tabi bunların belli bir şey e, vermem gereken şey var.
Hı hı.
Yani üç çuval dört çuval veriyorum.
Evet.
E, yem veriyorum ayrıyeten.
Ha, önlerine sığmadığı için mi?
Tabi sığmıyorlar, döküyorlar.
Anladım.
Gittikçe devam ediyorum.
Tamam.
Ya bu çuvalı da bitireceğim.
Hı hı.
Baktım duruma göre olmazsa bir çuval daha vereceğim. Yani dört çuval vereceğim yani.
Hı hı.
dört beş çuval vereceğim.
Evet. Evet. Ve çuvalları sıkı sıkı basmıştık.
Tabii.
Yani şöyle.
Bunlar yani çıkartamıyorsun bile. O kadar zor çıkarttığımız şeyler oluyor, çuvallar oluyor.
Hı hı. Evet. Bunlar beraber doldurduğumuz çuvallar herhalde.
Tabii yazın beraber yapmış.
Hı hı.
Şimdi bakalım.
Evet.
Az olursa hayvanlar hastalar.
Evet. Baklavanın memeleri de büyümeye başladı. Sanki bana baklava daha önce doğum yapacakmış gibi geliyor.
Bilmiyorum ben. Ee, pek, pekmezin, pekmezin önce olduğunu hatırlıyorum ben.
Bekliyoruz bakalım. Evet. Ya pekmez e, belirtileri çok çok önce başladı.
Doğumu.
İki hafta oldu başlayalı. Hala da bir şey yok yani. Bir ses yok.
Zamanı gelecek yani.
Yani insanlar da haklı yani, hani pekmez hamile değil demekte. Yavaş oğlum, yavaş. Geçen gün Musa Mert bana yazdı yine. Onların da bir ineği var. Adını Pişmaniye koymuş o da bizim Pişmaniye'den. Ee, onun da yavrusu olmuş, oğlu olmuş. Bana dedi ki abla ismini ne koyayım? Ben de ona dedim ki Boğaç e, koy istersen, beğenirsen. Boğaç da e, benim koymayı düşündüğüm bir isim. Kadayıf'ın oğlu olursa e, Mayıs ayında doğacak, Boğa burcu olacak diye tahmin ediyorum eğer başlarında doğarsa. Adını ben de Boğaç koymak istiyorum. Ya da Mayıs'ta doğmazsa da yine de Boğaç koymak istiyorum. Kafama öyle koydum. Ama kız olursa daha karar veremedim. Fikri olan varsa yazabilir yine. O şekilde bilmiyorum, hala e, haberleşmedik Musa Mert'le. Adını Boğaç koydu mu koymadı mı bilmiyorum. Ben sadece önerimi söyledim ona.
Karnın doydu değil mi? Mutlu musun oğlum? Mutlu musun? Az önce bana kafa attı dizime. Bayağı da acıtıyor. Beni test ediyor herhalde sağlam mı diye. Maalesef sağlam değilim.
Ah, yavaş oğlum yavaş.
Bak bak yine düşeceksin yine.
Kıracak bir yerde telefon. İçeriye koyalım onu.
Haydi bakalım haydi.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum bakalım.
Hadi oğlum hadi.
Heh.
Aferin benim oğluma.
Getiriversin. Oğlum bir yerde sakatlayacaksın. Oğlum. Gel bakalım. Gel.
Sen A, ben A, bu gübreleri kim ata? Hadi bakalım.
Ben, ben ata.
<laughs> O şanslı kişi sensin demek.
<laughs> Evet, her zamanki gibi şanslı benim.
Evet. Günlerdir yağmur yağıyor. Her yer böyle su ve çamur içinde. Gördüğünüz gibi. Aa, şeyden bahsetmedik. Ee, köpeğimiz kayıptı ya.
He, evet.
İki gündür yoktu. Onu göstereyim ben şöyle bir.
Üçüncü gün geldi anne.
Üçüncü gün geldi. Göstereyim şöyle. Oğlum. Domuzlar saldırmış herhalde. Öyle tahmin ediyoruz. Ee, bacağını çekmek istemiyorum. Şu an bayağı şiş ve zarar görmüş. İki gün boyunca yoktu. Biz dedik herhalde gelmeyecek. Yani ben umutluydum aslında da oğlum ve eşim gelmeyecek, öldürdüler herhalde dedi. Hayvanlar saldırdı herhalde diye.
Evet.
Sonra üçüncü gün sabah bir uyandık. Ee, baktık kapının önünde. Ama çok kötü bir haldeydi. Şimdi yarasını yalıyor. İç tarafta e, hafif görünüyor olabilir ama o tarafı çekmek istemiyorum.
Evet. Ee,
Daha derin yarası aslında.
antibiyotik veriyoruz.
Evet, antibiyotik tedavisine başlandı.
Bu ara beslenmesine daha kuvvetli proteinli, etli şeyler vererek biraz canlandı yani.
Evet. Evet, geldiğinde yani ölü gibiydi sanki. O kadar kötü bir durumdaydı. Çok şükür iyice toparlandı.
Veya ayağa kalkmaya başladı, yürümeye başladı.
Çok şükür.
Bu şekilde biraz daha yani üç beş gün sonra tamamen düzelecek gibi inşallah, bakalım öyle gözüküyor.
İnşallah. Şimdi diğerlerinden daha özeniyoruz beslenmesine. Daha fazla e, onun üzerinde duruyoruz.
Evet.
Çok şükür iyice kendine geldi.
İlaçlı, ilaçları iki günden beri devam ediyorum. Bir buçuk gün oldu işte.
Evet. Geldiğinde bizi görünce ağlamıştı. Yani o kadar duygulandık ki yani bir çocuk gibi bizim yüzümüze bakıp başını sallaya sallaya ağlamıştı. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yani çok duygulandım. Çok üzüldük. Çok şükür iyi. Daha da iyi olacak inşallah.
Evet, normalde bu samanlar olmasa şuradan gidiyor değil mi bu kanalda?
Evet. En sonu kalıyor. En sonu oradan gidiyor.
Evet. Bu samanlı olan yerlerini mecburen şuraya biriktiriyoruz.
Kapatılıyor sonra.
Sonra onlar kuruduktan sonra da kullanılabilir değil mi bunlar yine bahçede?
Yazın bunlar tamamen samanları da e, gübreye dönüyor.
He, anladım.
Çürüyorlar. Onlar aynı gübre oluyorlar. Kaybolup gidiyorlar.
Tamam. Şimdi ilk e, sene normal e, onlar gübre olmuştu. Hani biz kenara biriktiriyorduk. O zaman bu kanal yoktu. O yüzden onları bahçede falan kullandık.
On, onlar da sa- samanlıydı.
Yanmış olması gerekiyor.
Bir sene geçtikten sonra üzerinden normal, yani gerçek e, kullanılabilecek gübreye döndü.
Samanlı mıydı onlar da? He, tamam. Ben o zamanlar çok e, hakim değildim ya böyle.
Güneşte yandılar, yandılar, parçalandılar.
Anladım.
Ya bunlar da aynı şekilde olacaklar.
Hı hı.
Böyle her gün devam ediyoruz bu işe.
Evet.
Mecbur yapılıyor yani. Yapılmazsa bu pislik kalkmıyor.
Tabii.
Geçen sene atamamıştık.
Hı hı.
Burada üç tane tepe oldu.
Evet ya, ne kadar şey kötüydü değil mi?
He.
Görüntü olarak çok e, görüntü kirliliği vardı burada.
Araba, el arabasıyla da atma. Yani gözümüz kesmedi. O kadar çoktu ki.
Evet. <laughs> Kepçe getirtmiştik.
Artık kepçe çağırdık. Kepçeyle attırdık.
Hı hı.
Bize biraz pahalıya patladı ama olsun artık yapacak bir şey yok.
Evet, akıllandığımız için şu an el arabasıyla birikmeden atıyoruz.
Evet. Birikmeden her gün atıyoruz.
Hı hı. Tabii onun öncesinde hemen kanal yapılmıştı. O kepçe onları attıktan sonra.
Yani bir, belki iki kamyon birikmişti ya.
Hı hı.
O kadar çoktu.
Evet.
Yani atmaya bile gözümüz kesmedi yani.
Yani evet. Yani bu sene bu kadar birikti. Bunlar birikenler bunlar ama e, nedeni çoğu buradan akıp gittiği için. Yani ince kalanları, evet, samanlıları atıyor eşim şu anda.
Evet, bahçenin dışına kadar gitti. Yine her gün bundan üç araba, dört araba, yani el arabasıyla e, atıyorum o tarafa.
Hı hı. Evet. Evet.
Bayırdan aşağı atmak zorunda yani.
O zaman Allah sana kolaylık versin.
Sağ ol. Yani mecbur.
Tabii. Burası bitmiş.
Yani temizliği yaptım buranın.
Evet.
Gübreleri attım öbür tarafa, yıkadım burayı.
Şimdi ne kaldı?
Biraz sonra hayvanlar, e, inekler e, otlarını yedikleri zaman e, bunda, burada sularımı dolduracağım.
Evet.
Her birine su vereceğim. En az bir bakraç falan su içiyorlar.
Hı hı.
E, ondan sonra altlarına kuru atacağım.
Evet, kuru saman.
E, evet, şimdi bu sabah e, sabah beslenmesi tamam oluyor o zaman.
Hı hı.
E, sonradan ikindiye doğru saat dörtte beşte bir tane veriyorum. Sonradan on ikide bir tane veriyorum.
Evet.
Üç defa beslenme şeyleri var.
Evet.
Üç defa su veriyoruz şöyle.
Hı hı.
Temizlikleri yine devam ediyor. Her geldiğimizde zaten.
Tabii temizlikleri zaten sen şimdi içeriği temizledim zannediyorsun değil mi? Bak ben bir çekeyim bakalım.
Evet. <laughs>
<laughs> Bakalım ne yapmışlar.
Sürekli zaten pisliyorlar yine.
Evet.
Yine yapmışlar değil mi?
<laughs> Şekerpare yine yapmış. Az önce tekrar temizlemiştin ama yine yapmış.
Evet. Yine temizleyeceğiz. İçeride de yapmışlardır Allah bilir, onlar da yapar.
Hı hı. Yani yapmışlardır herhalde.
Çünkü hiç durmuyorlar.
Evet. Onların görevi bu.
Evet. Bir yanda
Bu hayattaki sizin göreviniz yemek yemek ve ahırı pislemek. Hanımlar.
Evet, sizden bahsediyorum. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ee, bugün biraz sanırım uzun bir video oldu herhalde.
Evet. Biraz daha detaylı çektim ondan.
Ee, aslında bugün e, bugün video çekmek aklımızda yoktu aslında. Sürekli yazıyorlar e, pekmez doğurdu mu ya da yeni video ne zaman geliyor diye. Aslında biz bekletmeyi de bekletilmeyi de hiç sevmeyiz ama e, bizden video beklemeleri hoşumuza gidiyor. Gerçekten çok güzel bir şeymiş. E, bekleyenler için geldi bu video. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.
İyi günler, selamlar.
Selamlar.